Dışarı çık.
Peki.
Mahir Kara. Hasta yatağımda ziyaretimi beklediğim son kişi. Hayırdır?
Dediğin yere gittim. İçeri girdiğimde sosyete ölmek üzereydi.
Öyleymiş. Talihsizlik. Ben ne kadar kusursuz planlar yapsam da insanoğlu kusurlu. Birileri işimizi bozmaya çalışıyor maalesef. Üstelik tek mesele sosyetenin ölümü de değil. Beyefendiyi de kıl payı kaçırmışsın zannımca.
Evet. O gece kaçırdım. Ama sonra
Sonra
bana göstermek istediğin kişi Mehmet Sayın mıydı? Öyle mi? Söyle. Beyefendi o mu?
beyefendi. Ah, uzun zamandır peşinde olduğun, sana ailene nice acılar çektiren, anneni ve yeğenini vahşice katleden adamın, Feride'nin babası Mehmet Sayım olup olmadığını mı soruyorsun?
Sakın. Sakın oynama benimle. Canım burnumda zaten. Sadece söyle. Beyefendi o mu?
Bingo. Hayatının sırrına erdin sonunda. Ne büyük şok değil mi Mahir? Haklısın. Of. Sevdiğin kadının babası, hayatının yegane düşmanı, aradığın katil. Ben böyle yaman çelişki görmedim.
Bana bak. Ömrüm boyunca acize güçsüz el kaldırmadım. Kendimle eşit olmayanla çarpışmadım. Sesini kesmez de damarıma basmaya devam edersen düstur edep demem, nefesini keserim.
Haklısın. Kızmakta haklısın. Senin yerinde kim olsa delirir. Lakin bir de işe iyi yönünden bak. Ben olmasam bunların hiçbirini öğrenemeyecektin.
Korkut Bey, size gönderdiğim ilaçları. Ne işiniz var beyefendi burada? Ziyaret saati değil.
Doktorcuğum tamam, tamam.
Lütfen çıkın.
Doktorcuğum tamam. Mahir Bey gidiyordu zaten. Kısa bir ziyaret yapacak, çok önemli işleri var. Ah. Oh. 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 Siz gelin bakalım şu ilaçları anlatın bana.